Evet arkadaşlar. Ya öf durun.
Ya yapacağım.
Bayrak bilmece geliyor.
Neyse. Bilmiyor, bilmiyor, bilmiyor.
Aa. <laughs> Yeter.
İnşallah, inşallah.
Bebeği uyandırma.
İsrail çıkmasın, İsrail çıkmasın.
İnşallah.
Ya bu ne hocam? Dalga mı geçiyorsun? Ha, dalga mı geçiyorsun?
<laughs> Uyandırma seni döver, tamam mı?
Ya sus Allah'ını seversen ya. Portekiz.
Ya öf.
Ronaldo. Ronaldo'yu tanıyan Ronaldo'cular yorumlara bir yazacak bunu. Lan neydi o?
Ya ne oluyor?
Arkadaşlar bana geldi. Bu ne?
İyi.
Bilmiyor.
Aa!
Bilmiyor.
Ay yeter.
Bilmiyor.
Yeter.
Ay bilmem lazım, bilmem lazım. 1-0 öndeyim ama sayısız zaten. Bu ne hocam? Allah'ın
Birleşik Krallıklar. Şaka yaptım ilk söyleyeyim.
Salla ya.
İnşallah.
Abi hocam o neydi? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Hadi Türkiye, Türkiye hadi.
Bildiğiniz bayrakları. Bunu da bilmiyor. Bunu da yorumlara yazın.
Oyun benimle dalga geçiyor herhalde.
Dur dur şunu. Bütün bayrakları bilenlere yorumlara sabitleyeceğiz.
Evet.
Bu ne?
Ne yani bu?
Finlandiya.
Ne yani bu? Ne yani bu?
İnşallah. La bana geldi.
Ya benim.
Bu ne? Bunu
Fransa ah ah ah.
Sıç.
Lan yeter.
Dur dur. Eren ne arkadaşlar gitmiş gelmiş.
Ben buradan.
Ya bu ne hocam? Aa! Coğrafyamız ne kötüymüş arkadaşlar.
<laughs>
Gel gel. Bunu da aynısı çıktı bana.
Ya oyun benle dalga geçiyor.
Bilemiyor. Bilemiyor. Dur dur lan. Hadi Eren yanımda bekler gömmesin diye.
Bebeğimi. Bebeğime bak.
Slovenya.
Ay Slovakya.
Arkadaşlar o Slovenya'ydı, yorumlara yazın.
Bence değil. İsveç.
İsveç ya bildi ya. İbrahimovic'in takımı çıktı ya. Bu ne?
Ne yani bu? Ne yani bu? Evet arkadaşlar.
Bunun ağzına şimdi.
Küba.
Ya la yürü git de Küba.
Küba hocam.
Ya <laughs> dur dur ya. Arkadaşlar bu Küba mıydı? Yorumlara yazın. He, göreceğiz.
Kuzey Kore. Kuzey Kore.
Salla. Sonmuş. Şimdi işi bitti. Onu bilemeyecek.
Azerbaycan getir. Katar. Katar, Katar. <laughs> Ya Katar oğlum, bana niye vuruyorsun?